Macaristan. Böyle. Köprü hala hasarlı. Ben bunu yaptırmayı düşünmüyorum. Çok hoş. Ee, küçük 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 küçük. <laughs> Gönder. üç bin sekiz yüz üç bin beş yüz sınırı mı? Evet. Olmadı Genco.
Nara.
Bir bakayım. Belki kaçakçısındır sen. Bakalım. Aranan lavuk. Mavi iki S W. Konşimento sahte. Bir yaş. Vergileri ver.
Dokumenty.
Çok kız. Ben gene normal bir tarzda dalarak iş yapacağım.
Szole.
Dur. Emmi. Gerek yönetmeliklere uygun değil araban. bir. Marilla dört çarpı dört değil bu araba. iki. Kilon tutuyor neyse. Bitiş tarihi yanlış. üç. Emin Davyan. Davyaz yazıyor burada. Yanlış. Şu yanlış. Anladı. Konşimento. Doğru. Yaş kaç? otuz dokuz. Bunlar falan güzel de renge bakmam lazım. Eşleştirmeyeceğim ya. Yanlış bastım diye. Bak gitti oradan. Gördün mü? Pasaport rengi tutmadı. Tamam. Numara da tutmadı. İlk üçü tutmadı zaten. Fotoğraf tutuyor mu lan? Konşimento tutuyor. Evet. Araç tipi yanlış dedik. Kayıt numarası Van Yozgat Trabzon seksen bir on iki Rize Kars. Tamam. Araç ağırlığı tutuyor. Kaşe tutuyor. Evet. kırk dökük göçük bir şeyler var mı emmoğlu? kırk bulamayacağım. kırk gibi.
Bu değil. Değilmiş. Farlar yerinde, tampon yerinde. Parasoller okey, tampon okey, tamam. Yok, ah. Var git yoluna yolcu.
Damala, damala.
Eksiklerini tamamla da gel hadi.
Atajcie.
Parasoller bozuk.
Atryć. Akrowrotaj.
İn aşağı. İn aşağı. Ivan Varonin, Acaristanlı. on yedi Eylül. üç Haziran. Yaş kaç? otuz. Voronin, Voro, Voro. Voro, Ivan, Ivan, Ivan. bin üç yüz on kilo zenit. Olur. Ver bakayım. İki tavuk. Ivan.
Nidbać undrata jest.
Bir şey var, iyi sakladın, o yüzden mi bulamam? Yok diye mi? Öyle diyorsun. Bir tavuk. Bir valiz. Bir valiz. İki valiz. Dört sabun. Doğru. Çekeceğiz. Doğru. Nisan'dayız. Haziran doğru. Zenit araba doğru. J. İki karoser yok. J S X otuz sekiz seksen altı P P. Tamam. Kırık değil normal. Kırık değil normal. Kaçak mal yok gibi. Tamam. <laughs> Kırık camlar.
Akrun nurmasz menokrzas.
Valizleri bir kontrol edelim. Tamam. Topla.
Rasidu. At Maduro.
Topla gülüm, topla. Teşekkürler. Hadi bakayım. Başka bir şey yok. Şöyle bakalım. Tamam.
Farlar bozuk gibi. Bir far bozuk. Ee, bozuk far. Bir, iki.
Doraku weczna eto awaju.
Burası iki. Bunlar iki. Tamam. Geç.
Отлично.
Macaristan'da taşkınlık çıkarma, seni kendi ellerimle bulurum keltoş. Duydun mu beni? Kaçak var. üç yüz dolarlık güzel. Olmadı. Neyi atladık ya? Minik teker yoktu ya. İki keçi. Aha. Keçileri bir alayım ben şu. Bayım aşağı iner misin?
Snego dajnara. Tamala.
Kaçakçısın çünkü göt. Burada ömrünün sonuna kadar kalacaksın. Maratsın aradım. Seni kendi kişisel orospum yapacağım. Keçiler canlı değil mi? Canlı. Ha. Ne lan, bir el sıkınca açılıyormuş ya. Silahla çözemiyormuşuz. <laughs> İşi bitti. Ne yapacağız?
Sanıyorum ki tamamız. Güzel mal topladık, biz atarız.
Ada?
Topla ortalığı.
Arosko wariszu.
Yeah. Yeah. Bunlar gelsin. Hangisi gitti? Konşimentosu tahta olan gitmiş. S W. Araç rengi mavi alır.
Witajcie, wariszu komandiru.
Yemin ederim kapıyı açmadan tutuklayacağım. <laughs>
Slava açmıyoruz.
Adam gibi durun.
Padlo hamami mężmi.
Kaçtığınızı falan görürsem. Duydun mu beni? Kaçtığınızı kaçtığınızı duyarsam. Herhangi bir ayak sesi duyarsam. Oh, bacaklarınızı kırarım. Tamam mı? Ha? Tamam mı?
Jakby nie tam zodjewny policny. Probotny meno hulka paniczki, a trudna migotka.
Polis vanlı çağıralım. Garajnika. Buralar okey. Burada ateşi bitirmedik. Hiç bitti galiba. Ne? Tekel ateş. Süperiz ha.
Tavuklar canlı. Bunları satalım. Tavuklar da kaçmadan bir verelim onları da. İyi günler yoldaş komendore.
Ada? Obarсна раб... М?
yüz on iki, iki yüz kırk güzel.
Оба! Дедная эти дураки иду ач работный вакра.
Allah var. Şuna bak. Bir dakika.
Hm? At Maduro.
Evet, parmaklar çapraz yapıldı. yüz kırk dolar o. Hepsini bulduk. Bana dinlenmek yok. Şeytana zapta gerek. Koca kelli. Bunları bir tane çıktı ya.
Ada? Обарсна работца. Вас похвители.
Vereyim onu. Kovalamacaya gideceğim. Araba alabilir miyim ya? Ya da bakayım, belki beceririz. Hadi bakalım. J. Kahrolası düşmanlar. Dün yedim ya. Yaşlısına bak, git lan. Süden garajı sağ kurtuluyor. Polis memuru Behçetoviç. Polis memuru Behçetoviç. Başka bir pusiden daha sağ kurtulduk. İlk değil ikinci mi? Yok, ilk değil düz. Düz düz dönmeyeceğiz. Toprak yolda düz devam. Pekala.
Oduncu. Olur. Yaparım. Doğru baba. What's up lad? Düz ya. Düz. Bir pusi daha mı? Tam görevi alacağım. Polisin yanında pusi çıktı. Mükemmel. Haritayı kontrol et, kaçağı bul, kaçağı ne olursa olsun durdur. Olur. Kaçak arkamda. Hep döneceğiz oradan. Öyle değil ama işte motor çalıştırmazsak arabanın içinde geziyor. Değişik bir polis. Ateş edemiyorum işte, problem oldu. beş dakika var. Firari. Allah seni kahır etmesin. Gerizekalı gibi sireni ararken. Hızlan hızlan hızlan. Evet, süre yok iyi bu.
Bunlar bana yol vereceğim diye lavuğa da yol veriyor ama ya. Durdurun onu. Kaçma be hayvan. Tutun şunu. Varilla da... Örnek miydi o? Onun bunun Zenit'i Zenit de değil. İlk neydi o? Aa, sıçtım. Ağzına. Sıkışma sıkışma sıkışma. Geriye mi döndü ne abi? Alak. Yat aşağı yat. Yat yere yat. Köpek. Var mı? Arabayı satabiliyor mu mesela? Tamam değerli dostum, susabilirsin artık. Ana merkez. Şüpheli etkisiz hale getirildi tamam. Bir başka görev daha yok. Zıbaracağım. Evimi büyüteyim, zıbarayım. bin yedi yüz harcayabiliriz artık. Aç bilgisayarı. Ne kadar da tam denk geldi değil mi? <laughs> Maksimum algı sağlık ve envanter boyutu arttı. Teşekkürler. Show Team. <laughs> Mimar Sinan. Aç. İlk gün bitti. otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bakiye kaldı dokuz yüz doksan bir.